Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Dünyanın Ukrayna Savaşı'na kilitlendiği bir dönemde, önceki gün Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından Türk savunma sanayisini ilgilendiren çok önemli bir rapor yayımlandı. Doktor Hakan Fidan'ın imzasını taşıyan on altı sayfalık faaliyet raporundaki tespitler, gelecekteki küresel yönelimleri tahmin etmede hayati öneme sahip birer işaret fişeği mahiyetinde. Rapordaki bilgiler Türk savunma sanayisi için hayati öneme sahip zira, dünyanın yöneldiği yeni aşamayı uzmanlar, süper ve hipersonik çağ veya siber dönem diye nitelerken, Türkiye'nin hızlı bir şekilde süpersonik ve hipersonik füze sistemlerine ağırlık vermesini tavsiye ediyor. Şunu belirtmekte fayda var, süpersonik füze teknolojisinde Rusya, siber teknolojide de İsrail, açık ara dünyada iki lider aktör konumundayken, amacımız bu iki devleti övmek değil ama gerçek bu. Siyasi liderlerin dinlendiği Pegasus adlı casus yazılım programı ile, İran'ın nükleer programının mimarı Muhsin Fahrizade'ye yönelik iki bin yirmideki suikast, İsrail'in siber alanda ne kadar ilerlediğini göstermesine yetti bile. Süpersonik füze sistemlerinde ise Rusya'nın iki bin on yediden beri süren küresel bir karteli söz konusu. Deyim yerinde ise Rusya dışında bu teknolojiye sadece Çin, Kuzey Kore ve Hindistan sahipken, bu alanda Amerika Birleşik Devletleri'nin esamesi bile okunmuyor. Bu da Ukrayna Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun neden biz Rusya ile savaş istemiyoruz nakaratını dillerine doladıklarını açıklıyor zaten. Çünkü süpersonik füzesi olmayan Amerika'nın Rusya için bir askeri caydırıcılığı bulunmuyor. Unutmayalım ki süper ve hipersonik füze teknolojisindeki gelişmeler, endüstriyel çağın kapılarını aralayan buhar makinesinin icadından daha köklü bir biçimde küresel jeopolitik dengeleri değiştirmeye aday görünüyor. Raporda dikkat çekilen diğer unsurlarla birlikte düşünüldüğünde siber teknoloji ile birlikte süpersonik füze teknolojisinin, ekonomik ve jeopolitik dinamikleri geçerek ülkelerin kaderini belirleyen en temel faktörlerden biri haline geldiğini görüyoruz. Peki, süpersonik füzeleri bu kadar önemli kılan nedir?
Dünyadaki jeopolitik dengeleri değiştiren ve ses hızından beş, on hatta yirmi kat daha hızlı bir seviyeye çıkabilen kıtalar arası süpersonik füzeler, yüksek hızları sebebiyle günümüzde hiçbir hava savunma sistemi tarafından durdurulamıyor. Bu sebepten ötürü Sayın Fidan'ın da vurguladığı gibi, dünyada süpersonik füze çalışmaları konusunda kıyasıya bir yarış varken, Türkiye'nin geride kalmaması için çalışmaları hızlandırması tavsiye ediliyor. Süpersonik füze teknolojisinde önlenemez bir saldırı üstünlüğüne sahip olan Rusya karşısında, Amerika Birleşik Devletleri büyük bir travma içinde. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin üzerinde çalıştığı süpersonik füzelerin hiçbiri daha testlerden geçebilmiş değil. üç ay önceki son füze denemeleri de başarısız oldu. Rusya ise iki bin on yedide ilk süpersonik füzesini geliştirdi. Rusya'nın şimdiye kadar testlerden başarıyla geçen Zirkon, Avangard, Kinzhal, Sineva ve Kalibr adlı tam altı farklı süpersonik füzesi bulunuyor. Bu bağlamda Ukrayna'da savaştan daha fazlası yaşanırken, yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Askeri caydırıcılığı kalmayan ve bu nedenle ekonomik yaptırmalarla ayakta kalmaya çalışan Atlant'in son çırpınışlarına şahitlik ediyoruz. Zira Ukrayna'daki mücadele Rusya ile Batı'nın değil, Amerika Birleşik Devletleri ile yeni dünyanın savaşıdır. Haliyle Ukrayna'daki savaş uluslararası ilişkiler dengesini kökten değiştirecek çünkü bu savaşın amacı ekonomik çıkarlara ulaşmak değil. Eski çağlarda olduğu gibi ekonomi ve yaptırımlar burada siyasi ve askeri hedefler için birer araç olarak devreye giriyor. Dolayısıyla siber ve süpersonik teknolojinin başat konuma geçtiği yeni dünyada, siyasi ve stratejik kararlar artık ekonomik çıkarlardan önce geliyor. Milli İstihbarat raporunda Fidan'ın da işaret ettiği üzere bölgesel ve küresel risklerle tehditlere karşı devletimizin hazırlık düzeyini artırmanın yolu, bu yeni teknolojilere sahip olmaktan geçiyor.